Bazen bir sabah uyanırsın ve hiçbir şey yapmak içinden gelmez. Hatta sadece nefes almanın bile ağır geldiği olur. Sanki görünmez büyük omuzlarına çökmüştür, adımların ağır, kalbin suskun, zihnin yorgundur. İşte o an İbn Arabi şöyle der. Kulun kalbi daralırsa, bu karanlık değil, doğum sancısıdır. Belki sen bitmiş değilsin. Belki tükenmiş değilsin.
Bazen insanın içi öyle daralır ki, sanki göğsünün içine görünmez bir taş oturmuştur. Ne yapmak istersin, ne konuşmak, sadece susmak ve kaybolmak. İşte Kur'an bu hali bilerek İnşirah suresiyle başlar. Allah Resulüne şöyle seslenir. Elem neşrah leke sadrak, biz senin göğsünü ferahlatmadık mı? Çünkü daralma insanın kendisinden değil, ruhun çağrısından doğar. İbn Arabi, insan ruhunun genişleme ve daralma hallerini kabz ve bast olarak açıklar. Kabz, yani daralma, bir cezalandırma değil, ruhun yeni bir hale hazırlanmasıdır. Bir kap doluyken ona yeni bir şey koyamazsın. Kalp de böyle. Önce eski yükler dışarı taşar, kişi daralır, sıkılır, hiçbir şey yapmak istemez. Sonra Allah yeni bir genişlik, yeni bir nefes üfler. İbn Arabi şöyle der.
Kalbin daraldığı an, Allah'ın seni yeniden biçimlendirdiği andır. Yani sen tükenmiyorsun, şekil değiştiriyorsun. Sen düşmüyorsun, yön değiştiriyorsun. Sen bitmiyorsun, hazırlanıyorsun. Peki neden hiçbir şey yapmak içinden gelmez? Çünkü ruh seni eski uğraşlardan koparmaya çalışır. Boşuna zorlanmaman için iç motivasyonun kesilir. Zaten seni artık taşımayan hallerden uzaklaştırılır ama henüz yenisine yaklaştırılmaz. Bu yüzden ortada kalmış gibi hissedersin. İnşirah suresinin mucizesi de burada saklıdır. Fe inne me'al usri yusra. Her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Allah kolaylığın sonra geleceğini söylemez. Onun zorlukla beraber yürüdüğünü söyler. Yani sen daralırken çözüm zaten yola çıkmıştır. Kalbin sıkışırken ferahlığın tohumu içinde atılmıştır. Bu bölümde aklında sadece şu cümle kalsın. Darlık, yokluğun değil, dönüşümün habercisidir. Ve belki de şu an yaşadığın şey, senin ruhunun uzun zamandır beklediği ilk gerçek değişimdir.
İçinden hiçbir şey yapmak gelmiyorsa bu tembellik değil, ruhun kendini koruma refleksidir. Modern insan zihnini sürekli doldurur. Bildirimler, konuşmalar, hesaplar, kaygılar. Kalp bu gürültüde Allah'ın çağrısını duyamaz hale gelir. İşte bu yüzden ruh bir noktada kendini geri çeker ve der ki, yeter, şimdi susma zamanı. İbnül Arabi bu hali ruhun kendi merkezine dönme arzusu olarak açıklar. Yani kalbin içindeki derin hazineden yeniden beslenmek ister. O merkezde Allah'ın nefesi vardır. O merkeze dönmeden insan güçlü kalamaz. Bu yüzden hareketin kesilir, motivasyonun düşer, odak kaybolur. Çünkü ruhun senden beklediği şey yapmak değil, durmaktır. Ne kadar uğraşsan da hiçbir şey yolunda gitmez, çünkü Allah seni yanlış kapılardan çekiyordur. İnşirah suresinin devamında gelen emir bunu doğrular. Feiza feragte fensab. Bir işi bitirdiğinde hemen başka bir işe yönel. Buradaki iş, dışsal işler değildir. İbnül Arabi'ye göre bitirdiğin iş eski halin, yöneleceğin işse iç dönüşümdür. Yani Allah diyor ki, eski seni bırak, yeni yönüne dön. Ruhun bir süre durmak ister. Çünkü yenilenme sessizlikte olur. Bir tohum bile toprağın içindeki karanlıkta büyür. İnsansa daraldığı o karanlıkta yeniden şekillenir.
Bu yüzden hiçbir şey yapmak istememen, aslında ruhunun seni içsel bir yenilenmeye çağırmasıdır. Ve bu çağrıya cevap verdiğinde yavaş yavaş şunu fark etmeye başlarsın. Kalbin boşalıyor, zihnin yumuşuyor, nefesin genişliyor. İşte bu genişleme inşirahtır. Ve sen şu an tam o eşiğe gelmiş olabilirsin. İnşirah suresinde Allah, Resulüne şöyle der. Sırtını çatırdatan yükünü üzerinden almadık mı? Bu ifade sadece fiziksel bir yükü değil, insanın omuzlarına çöken görünmez ağırlıkları anlatır. Söylenmemiş sözler, bitmemiş hesaplar, suskun acılar, ertelenmiş kararlar, kırılmış gururlar. İnsanın belini asıl bunlar büker. İbn Arabi'ye göre insanın taşıdığı en ağır yük, kendi zannıdır. Kendini zannettiğin halin, yapman gerektiğini düşündüğün görevlerin, başkalarının senden beklediği rollerin altında ezildikçe ruhun sıkışır, kalbin daralır. Bu yüzden insan bazen şöyle der. Hiçbir şey yapasım yok, gücüm yok, asla toparlanamayacağım. Ama İbn Arabi'ye göre bu cümleler tükeniş değil, benliğin kırılmasıdır. Ve o kırılma, insanı hakikate yaklaştıran ilk adımdır. Çünkü kırılmayan kabuk genişlemez. Eski kişiliğin çatlamadan yeni hal doğmaz. İbn Arabi der ki, kendi yükünü bırakan, Allah'ın yüklediği hakiki vazifeyi görür. Yani senin sırtındaki ağırlıkların çoğu sana ait değildir. Bir kısmını toplum yüklemiştir, bir kısmını çocukluktan taşırsın, bir kısmını da gereksiz gurur ve korkular üretir. Peki Allah bu yükü nasıl alır? İnşirahın sırrı tam burada saklıdır. Yük, sen onu fark ettiğin anda hafiflemeye başlar. Kalp sıkıştığında aslında içte bir çözülme başlamıştır. Yük kendini gösteriyordur ki bırakılsın. Ruh, seni yıllardır taşıdığın sahte sorumluluklardan kurtarmaya çalışırken, bedenin yorulur, zihnin dağılır, kalbin susar. Bu yüzden hiçbir şey yapmak istemezsin. Ama bu bir bitiş değildir, vazifenin yeniden tanımlanmasıdır. Allah'ın yükü hafiftir, insanların yükü ağırdır. İnşirah suresi sana şunu hatırlatır. Sen, ağır olanı değil, sana verileni taşı. Ve belki de şu an bitti sandığın yerde aslında Allah seni kendi yoluna çekiyordur. Kur'an'da aynı ayet arka arkaya iki kez tekrar edilir. فَاِنَّ مَعَ الْاُسْرِ يُسْرًا, اِنَّ مَعَ الْاُسْرِ يُسْرًا. Şüphesiz zorlukla birlikte kolaylık vardır, şüphesiz zorlukla birlikte kolaylık vardır.
Allah'ın aynı cümleyi ard arda söylemesi tesadüf değildir. Bu, zorluğun ortasında saklanan kolaylığın üstünü iki defa açmak içindir. Zorluk bitince değil, devam ederken kolaylık gelir. Ama insan onu görmez. Çünkü göz zorluğa kilitlenmiştir. İbn Arabi bu ayeti şöyle yorumlar. Zorluk birdir, kolaylık ise iki. Yani seni zorlayan şey tek bir sınavdır ama o sınavın içinde Allah iki kapı açar. Biri fark ettiğinde seni genişletir, diğeri sabrettiğinde seni yüceltir. İnsan daraldığında şunu zanneder: kolaylık çok uzak. Oysa kolaylık uzakta değil, zorluğun yanı başındadır. Sadece senin bakışın kararmıştır. Bazen bir işe içinden gelmemesi de kolaylığın sana yaklaştığının işaretidir. Çünkü Allah, seni tüketen şeyden uzaklaştırmak için iç motivasyonunu kapatır. Bu kapanış bir ceza değildir. Bu bir korumadır. Zorluk seni kendine çağırırken kolaylık seni Allah'a çağırır. Hangisine kulak verirsen onunla yürürsün. Ve çoğu zaman insan zorlukla konuşur ama kolaylıkla konuşmaz. Kolaylık sessizdir, zorluk bağırır. İnsan sesi duyduğunda çağrıyı ses zanneder, sessizi unutur. İşte İnşirah suresinin mucizesi şudur. Kolaylık, sen ona inandığında görünür hale gelir. Zorluk çözüldüğü için değil, kalbin genişlediği için kolaylık açığa çıkar. Bu bölümde tek cümleyi kalbine yaz. Kolaylık, zorluğun bittiği yerde değil, zorluğun içindedir. Ve belki de sen, şu an kolaylığın en yakın noktadasın ama yorgunluğundan fark edemiyorsun.
İnsan ruhunun en büyük sınavlarından biri, hiçbir şey yapacak halin kalmadığında Allah'ın seni unutmuş olduğunu sanmandır. Oysa Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem defalarca bu duyguyu yaşamış, hatta İnşirah suresi tam bu halin üzerine inmiştir. O gece, vahyin aralıklı geldiği, kalbinin daraldığı, tebliğin yükünün omuzlarını ezdiği bir anda, Efendimiz sessizce oturmuştu. Rivayetlerde der ki, Rabbim beni bıraktı mı? İşte o an İnşirah suresi geldi. Yani senin bugün hissettiğin o yorgunluğu, o iç boşluğunu, o hiçbir şey yapamıyorum halini ilk yaşayan insan, alemlere rahmet olarak gönderilen peygamberdi. Demek ki hissin bir zayıflık değil, bir yakınlıktır. İbn Arabi bu gerçeği şöyle ifade eder. Kulun en bunaldığı an, Rabbin en yakın olduğu andır. Çünkü kalp kırıldığında içeriye ışık sızar. Kırılmamış kalp ışığı geçirmez.
Risale-i Nur'da Bediüzzaman Said Nursi, inhisar-ı nefis diye bir kavramdan bahseder. Yani insanın aciz kaldığını fark etmesi. Orada der ki, acizliğini anlayan kudrete dayanır. Yani insanın hiçbir şey yapacak hali kalmadığında bu bir düşüş değil, ilahi yardımın kapısını açan anahtardır. Kendi gücün tükenir ki Allah'ın gücü devreye girsin. Peygamber Efendimizin Taif'te taşlandığı o anı hatırla. Yürüyemeyecek hale geldiğinde bir duaya sığındı. Allah'ım, güçsüzlüğümü ve çaresizliğimi sana arz ediyorum. Cevap çok geçmeden geldi. Kalbi genişledi, ruhu doğruldu ve hayatının en güçlü yılları o duadan sonra başladı. İşte inşirahın sırrı budur. Kapanan kapılar seni yanlış yoldan korumak içindir. Söndüğünü sandığın ışık, gözünün alışması içindir. Hiçbir şey yapamıyor oluşun, sana gösterilen yeni bir yönün habercisidir. Bugün yaşadığın ağırlık, peygamberlerin bile geçtiği bir yoldur. En karanlık an, en parlak ferahlığın başlangıcıdır. Sen de şu an eşiğindesin.
Bir adam vardı. Yıllardır çabalıyordu ama sanki hayat onun çabasını hiç duymuyordu. Bir sabah uyandığında fark etti. Artık hiçbir şey yapmak gelmiyordu içinden. Ne konuşmak, ne açıklamak, ne anlatmak. Kalbi ağırdı, düşünceleri bulanıktı. Sanki içine çöken görünmez bir el bütün enerjisini çekip almıştı. O sabah çayını bile karıştıracak hali yokken evden çıkıp yürümeye başladı. Adımlarını bile hissedemediği bir halde kendini eski bir mescidin önünde buldu. Kapı açıktı. İçeri girdi. Kimse yoktu. Boşluğun sessizliğiyle dolu bir mekan. Duvara yaslanıp gözlerini kapattı. Hiç dua etmedi. Hiç konuşmadı. Sadece içinden bir cümle geçti. Rabbim, tükendim. O anda uzak bir yerden bir hoca sesi duyuldu. Elem neşrah leke sadrak. İnşirah suresi okunuyordu. Adam gözlerini açmadan dinlemeye devam etti. Kalbinin sıkıştığı yere doğru hafif bir sıcaklık yayıldı. Sanki Rabbi ona diyordu ki, sen daraldığını düşünürken ben seni genişletmeye hazırlanıyordum. Adam ağlamaya başladı. Yıllardır tuttuğu yükleri bıraktı. Kırılan yanlarından içeriye ışık sızmaya başladı. Mesaj açıktı.
Yorulman düşüş değil, yön değişimidir. Şimdi sana soruyorum. Sen en son ne zaman durdun? İçinden hiçbir şey yapmak gelmediği o anı hatırlıyor musun? O an bir zayıflık değil, dönüşüm kapısıydı. Belki şimdi bu videoyu açmış olman bile bir işaret. Kalbin daraldı çünkü genişleme zamanı yaklaşıyor. Ve tam burada. Manevi durağıma hoş geldin. Bu yolculukta yalnız değilsin.
Sana bir sır vereyim. İnsan en çok kırıldığı yerde büyür ve en çok yorulduğu yerde uyanır. Bu yüzden İnşirah Suresi boşuna kalbin sızısına seslenmez. Her zorlukla birlikte bir kolaylık vardır. Aynı kolaylığı iki kez söylemezdi Kur'an eğer senin iki kere sıkıldığını bilmeseydi. Birincisi, dışarıdan bakanların gördüğü sıkıntı. İkincisi, kimsenin bilmediği iç yangını. İşte Allah her iki karanlığa da iki ayrı kolaylık gönderir. Biri seni hayata döndürür, biri seni kendine döndürür. İbn Arabi der ki, İnsan, daraldığı zaman kendi içini değil, kendi içindeki güneşi unutur. Yani sen aslında bitmedin. Sadece güneşinin üzerine gölge düştü. Gölgelerde ancak ışığı olanların üzerine düşer. Bazen içinden hiçbir şey yapmak gelmez ya. İşte o anlarda Allah seni durdurur çünkü yürüdüğün yol seni tüketiyordur. Sen sanırsın ki bu halsizlik bir ceza. Oysa o bir korumadır. Nefsinin taşıyamayacağı yüklerden, yanlış insanların enerjisinden, kalbini kurutan işlerden çekip alır seni. Ve sonra inşirahın sesi gelir. Senin sırtına binen ağırlığı biz kaldırmadık mı? Bir düşün. Hayatında kaça yakın zaman oldu, ben bunu aşamam dediğin ama sonra hiç anlamadığın bir genişlik yaşayan? Peki o genişlik nereden geldi? Çabanla mı? Gücünle mi? Hayır. Sen, secdede söylemeden Allah kalbinden duydu. Şimdi seni bir şeye davet ediyorum. Kalbini bir anlığına dinle. Son zamanlarda yaşadığın en büyük sıkıntıyı düşün. Adını bile vermene gerek yok. Sadece hisset. Şimdi kendine sor. Bu yüküm beni bitirmek için mi geldi, yoksa beni büyütmek için mi? Cevabı biliyorsun. Allah hiçbir yükü seni ezmek için göndermez. O yük, seni olgunlaştırmak, kalbini hassaslaştırmak, seni senden alıp kendisine yaklaştırmak için geldi. İbn Arabi şöyle der. Sıkıntı, Hakk'ın seni çağırma biçimidir. Kalbin sıkışır ki içindeki boşluk onunla dolsun. Belki şu an bu videoyu dinlemem bile bir tesadüf değil. Belki uzun zamandır içinden hiçbir şey yapmak gelmiyor olması aslında yeni bir senin hazırlanma süreci. Kırılma noktaları doğum anlarıdır. Yorgunluk dönüşümün eşiğidir. Sessizlik yeni bir sesin habercisidir.
Şimdi gel, birlikte niyet edelim. Rabbim, daraldığım yere genişlik, düştüğüm yere güç, kaybettiğim yere hikmet ver. İşte bu niyet bile kalbine ışık indirir. Çünkü Allah kalbine atılan her samimi fısıltıyı duyar.
Burada her videoda bir hakikati birlikte açıyoruz. Birlikte büyüyor, birlikte iyileşiyoruz. Bu yolculuğun adı boşuna manevi durağım değil. Çünkü insan bazen durmadan yürürken daha da yorulur. Ama doğru yerde durduğunda yol kendiliğinden açılır. Seni bu yolculukta yanımda görmek isterim. Eğer hala abone olmadıysan, bir sonrakini kaçırmanı gerçekten istemem. Çünkü burada sadece bilgi konuşmuyoruz. Kalp konuşuyor, hal konuşuyor, ruh konuşuyor. Yorumlara sana en çok iyi gelen ayeti yaz. Yaz ki belki bir başkasının karanlığına ışık olsun. Yaz ki bu yolculuk tek başına değil, bir toplulukla birlikte yürünsün. Unutma, kalbin daraldığı yer, genişliğin başladığı yerdir. Ve sen o yerdesin. Daha güzeline, daha ferahına, daha geniş olana doğru gidiyorsun.